İlaçların serüveni. İlaç, canlılarda fizyolojik sistemleri, patolojik durumları iyileştirmek ve semptomları azaltmak amacıyla kullanılan, canlılara inhalasyon, enjeksiyon, yutma, deriden kana emilim, fitil ve dil, dil altında çözünme yoluyla verilen doğal, yarı sentetik veya sentetik kimyasal preparatlar şeklinde tanımlanır. İlaçların sindirim kanalından emilmesi yoluyla kana karışmasına enteral yol denirken, bunun dışında kalan canlıya ilaç verilmesine parenteral yol denir. İlaçlar iki ana yapıdan oluşur. Canlıda fizyolojik etki gösteren bir veya bir, birkaç kimyasal madde karışımı, drog yani etkin madde dediğimiz ve etkin maddenin hasta tarafından kolay alınabilmesi veya iyi doze edilebilmesi için katılan fizyolojik etkisi olmayan kimyasal madde olan glikoz, parafin ve gliserin gibi taşıyıcılardır. Yapılış şekillerine göre ise ilaçlar üç şekilde incelenir. Magistral ilaç, ofisinal ilaç, müstahzar ilaç. Müstahzar ilaç ise günümüzde kullandığımız ilaçların birçoğu müstahzar ilaçlardır. İlaç terimi modern dünyaya ait bir terim gibi kulağa gelse de ilacın tarihi yalın icadından çok daha eskiye dayanır. En eski örnek Neandertal yerleşim bölgesi olduğu bilinen Zagros dağlarında bir mağarada bulunan iskeletin yakınında görülen ağaç parçaları ve bitkisel kalıntılardır. Bu bitkisel parçalardan birinin efedra bitkisinin olması ve Çin kaynaklarında da bu bitkinin kullanılması sinir sistemini etki eden ilaç kullanımının ne kadar eskiye dayandığını göstermektedir. Ayrıca buz adam Ötzi olarak bilinen günümüzden beş bin üç yüz yıl önce yaşamış bu adamın giysileri içinde bağırsak parazitlerine karşı geçici süreliğine ishal yapan huş mantarı bulunmuştur. Yazının bulunuşu ile ilaç kullanımında kullanılan maddelerin sonraki nesillere aktarımında oldukça kolaylık sağlamıştır. Eski Mezopotamya, Mısır, Çin, Hitit ve Hint uygarlıklarında kalan belgelerde özellikle çiçek, yaprak, kabuk ve benzeri ilkel ilaç örneklerine rastlanmaktadır. Farmakolojiye en büyük katkıyı sağlayan eski uygarlıklardan biri olan Sümerler ise milattan önce üç bin son çeyreğine tarihli on beş reçeteyi yine sonraki nesillere bırakmışlardır. Bilinen en eski farmakolojik yayın ise birinci yüzyılda yaşayan Dioskorides'in yazdığı Perihyles Iatrix'tir. Her ne kadar en iyi ilacın zaman olduğu söylense de bilim dünyası işler böyle değildir. Bilim insanları geçmişten günümüze ilaçları hem şekil hem de yapısal olarak birçok kez değişikliğe uğratmıştır. Bu değişiklikler gerçekleştirilirken önemli olan o ilaca has içeriklerin değiştirilmemesidir. Hepimizin bildiği gibi ilaçlar yapısal ve içerik olarak birbirlerinden ayrılırlar ve buna göre sınıflandırılırlar. Peki nasıl yapılıyor bu ilaçlar derseniz hepimizin küçüklükten iyi bildiği portakallı şurubun genel yapım aşamasını anlatırım.
İlk aşamada içine koyulan şeker miktarı hassas tartıda tartılır. İkinci aşamada ise şeker suda çözülerek kaynatılır. Ardından kırk beş elli dereceye kadar soğutulur. Üçüncü aşamada portakal havanda talk ile iyice ezilir ve bir miktarda sulu bir numune elde edilir. Dördüncü aşamada soğuyan şekerli çözeltiye havandaki karışım katılarak karıştırılır. Sonrasında ise sitrik asit anhidrat ilave edilir ve iyice karıştırılır. Beşinci aşamada süzme işlemine tabi tutulur. Amaç ise katılan bazı zararlı maddelerin uzaklaştırılması sağlamaktır. Altıncı ve son aşamada ise yapılan şurubun hacmi distile su ile tamamlanır. Son olarak ise size şu bilgiyi vermek isterim ki lütfen ilaç yapımını evde denemeyiniz. Herhangi bir terslikte ise en yakın sağlık danışmanınız olan eczacılara danışmayı ihmal etmeyiniz. İlaç kullanmak zorunda kalmadığınız, ilaç kullanmak zorunda kalmayacağımız sağlıklı günler dilerim. Selçuk Üniversitesi Eczacılık Fakültesi ikinci sınıf öğrencisi Yusuf Kapurtu.